Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Geometri konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlığımız çemberde açı. İlk örneğimizle başlayalım. Şekildeki çemberin üzerine eşit aralıklarla yirmi nokta yerleştiriliyor. Buna göre A bir O A beş açısı, yani hop, A beş nerede? Şurada. Şu aradaki açıyı soruyor bize. Öncelikle yirmi tane nokta yerleştirmek çemberin etrafını yirmi bölgeye ayırmak demektir. yirmi parçaya. üç yüz altmış bölü yirmiden her bir parçanın kaç derecelik açıya denk geldiğini görebiliriz. Demek ki her bir parça on sekiz derecelik açıya denk geliyor. Şimdi bu açı alfa dersek gördüğü yayın ölçüsü dört tane on sekiz, yetmiş iki derece. Merkez açı gördüğü yaya eşitti. O zaman bu açımız yetmiş iki derece olacaktır. Devam edelim. O merkezi yarım çember O B C altmış derece verilmiş. E D eşittir O B. Hmm. Yani şuranın eşitliğini nasıl kullanabilirim? Burası buraya eşit. Tamam. Ee, burası alfa. Evet. Burası iki alfa. Hmm, bir işe yaramadı. Ha, ama şunu da yapabilirim. Evet. Burası gene yarıçapa eşit olduğundan. Ha bu arada bu neden eşit? Yarıçap olduğundan eşit. E, burada ikizkenar üçgen oluştu. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. Detayları da söyleyelim. Peki burası da iki alfa. Ee, başka ne yapabiliriz? Bu tabii ki şunlar eşit yarıçap. Ee, o zaman ikizkenar üçgen. Ah, eşkenar üçgen. Ama hala bir şey elde edemedim. Aa, elde etmişim. Taban açısı, yani şu açı, şu açı ve şu açının toplamı yüz seksen olmak zorunda. O zaman alfa artı altmış artı iki alfa artı altmış eşittir yüz seksenden üç alfa eşittir altmış, alfa eşittir yirmi derece olacaktır. Doğru cevap A şıkkı. Evet, biliyorsunuz çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Burası elli ise gördüğü yay yüz. Burası kırk ise gördüğü yay seksen derece olacak. Şu iki yayın toplamı yüz seksen ise şu iki yayın toplamı da yüz seksendir. Çünkü tamamı üç yüz altmış derece. E, x açısı şu iki yayın toplamının yarısıydı. Formüllerimizi hatırlıyoruz. Eğer burası e, şu ikisinin toplamı yüz seksen, bu ikisinin toplamı da yüz seksen ise yüz seksenin yarısı kaç yapacaktır? doksan derece yapacaktır. Buradaki açı da doksan derecedir. Başka ne yapabilirsiniz? Dikkat edin. Burası kırk, seksen, burası elli, yüzü yerleştirdik ya. Burası da orayı görüyor. yüz dereceyi görüyor. O zaman burası da elli derece olmak zorunda. Zaten aslında bu özellik de buradan geliyor. kırk, elli daha doksan, buraya doksan kalır. O zaman burası da doksandır diyebiliriz.
Alfa ölçüsü şurası iki alfa olacak gördüğü yay. Burası gördüğünüz gibi teğet kiriş açı. Bu da gördüğü yayın yarısına eşit olurdu. Burası iki alfa ise burası da alfa. Eğer burası alfa ise burası da alfa. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. iki alfa. üç alfa artı yüz yirmi eşittir yüz seksenden. üç alfa altmış, alfa yirmi derece olacaktır. Tabii bu arada e, geometride genellikle şu sağ tarafı çok okumuyorum ben. Fakat şekilde eğer belirgin bir eşitlik yoksa, mesela burada eşitlik var ama burada bu eşitlik yok. Ya da burada yüz yirmi derece var, burada yok. Şöyle bir göz atın, yoksa aman ha dikkatli okumak lazım. Çünkü her bilgiyi vermeyebiliyorlar şekil üzerinde. Mesela baktım şu anda burayı okumadan geçiyorum. kırk derece alfa. Bunları çözecek olursam burası seksen gördüğü yay. Neden? Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Dışarıdan gelen bir açı. Yay şurada teğet mi? Şimdi bak burada takıldım. Normalde dışarıdan gelen açı gördüğü yayların farkının yarısına eşittir. Fakat bunun teğet olduğuna emin olmam lazım. Eğer teğet değilse, teğet, eğer teğet değilse şöyle geçip gidiyordur. Gördüğü yaylar kırka seksen olmayabilir. Orayı tam denk getiremeyebilirim. Ya da burası seksendir ama burası normalde çap olduğu için yüz seksen derece olacak. Fakat hafiften içeri girse bile o yüz seksenden küçük olacaktır. O yüzden B noktasında teğet olduğuna emin olmam lazım. Şimdi emin miyim? Devam edebilirim. Alfa açısı gördüğü yayların farkının yarısına eşittir. yüz seksenden seksen çıkartın yüz, ikiye bölün elli derece olacaktır. Sen alfasın. Bakın teğet mi bunlar? Hemen bakıyorum. Evet teğet. Ama hocam teğet olduğu gözüküyor. Ee, orada görsellik şaşırtıcı olabilir. Mesela buraya alfa yazmış. Burada şaşırtamaz sizi. Fakat teğetmiş gibi gösterip aslında bir kiriş verebilir. Emin olamazsınız. Bakmanız lazım. B ve C noktalarında teğet. O zaman şu kuralı hatırlayalım dondurma külahı gibi. Şu açıyla şu ölçünün toplamı yüz seksendi. Burası alfa ise burası yüz seksen eksi alfa olacaktır. E burası iki alfa ise çevre açı gördüğü yayın yarısına eşitti. O zaman bu yay dört alfa olacaktır. Demek ki yüz seksen eksi alfa dört alfa eşit. beş alfa yüz seksenden alfa otuz altı olacak. Alfa otuz altı olunca doğru cevap C şıkkı diyebiliriz. B C doğru parçasını çiziniz. Çizdik. B merkezi ve Ç çemberi yarım çaplı iki çember yayını kesişecek şekilde.
Aynı yarıçap. Yani şu şöyle olsun. İğrenç çizdim. C'yi şuraya alalım en iyisi. Biz şuradan olursa kesiştiremem çünkü. Bu da böyle olsun. Aynı çemberler bunlar arkadaşlar. Eş büyüklükte. Kesişim noktalarından birini B ve C noktalarına birleştiriniz. Tamam, birleştirdim. Aşağıdakilerden hangisi? Bir kere bu işlemi yaptıysanız eğer bu uzunluk da dikkat edin yarıçap, bu uzunluk da yarıçap. Bunlar eş çemberler olduğuna göre bu yarıçaplar eşittir. Ancak şu iki merkez arasındaki uzunluk değişebilir. Çemberleri ne kadar iç içe soktuğunuza bağlı. O zaman ikizkenar bir üçgen elde edersiniz. Doğru cevap B şıkkı. Çeşit kenar olmaz. Diklik garanti değil. Dik kesişiyor diye söylemesi gerekiyor. Dik üçgen olduğunu bilemezsiniz. Geniş açılı üçgen olmak zorunda değil. İyicene yaklaştırabilirsiniz çünkü bu çemberleri. Bu açı var. Bakın şöyle yaklaştırın. Dikkat edin. Merkezleri artık şöyle, kesişim noktaları şöyle olsun. Biraz yamuk çizdim gene. Gördüğünüz gibi dar açılı da olabiliyor. Ama ikizkenar garanti. yetmiş derece ve kırk derece verilmiş. Alfa verilmiş. Buna göre alfa kaç derecedir? Şöyle yapın. Öncelikle şunu bir uzatalım. kırk derecenin gördüğü yay kaç olacaktır? seksen derece. Güzel. Ee, burası seksen ise burası çap olduğu için O merkezli çember diyor. Burası yüz derece olacaktır. O zaman bakın ilk hamlem şu. Burası yüz ise burası ellidir. Burası kırktır. Neden? İkizkenar üçgen olacak çünkü yarıçap. Problem var mı? Yok. Burası elli, burası yetmiş ama ikizkenar üçgen burası da yetmiş. yüz kırk. Buraya da kırk kaldı. kırk elli daha. doksan. Ama cevap şıklarında çıkmadı. Nerede hata? Oo, hataya bakar mısınız? Burası kırk. Burası seksen. Burası yüz. Burası yüzdür arkadaşlar ya. Merkez açı gördüğü yaya eşittir yahu. Burası kırk. Bu açı yüz kırk derece. Hocam başka bir yöntemle yapabilir miydik? Hadi bakalım yapabilir miydik? Mesela şöyle diyelim. Merkez şöyle, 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 şöyle. Kaç? yetmiş ve kırk mıydı? yetmiş derece, kırk derece. Şurası alfa verilmiş. Şu akla geliyor. Bu arada burası merkez açı. Ee, burası, şunu da uzatın. Şunu da uzatın. Burası kaç olacaktır? kırk, seksen. O zaman burası yüz. Burası yetmiş. Gördüğü yer yüz kırk. O zaman burası kırk olacaktır. Burası kırk ise merkez açı kırk derece olacağından burası o merkez gördüğü yere eşit. Buraya kaç kalacaktır? yüz kırk kalacaktır. Daha birçok farklı şekilde aslında bu soruları ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Zevkli ve eğlenceli bir konu ama bir sonraki konumuz daha da eğlenceli. Çemberde uzunluk. Görüşmek üzere.